Efendim Nezahat bacım?
Aa, Cihan, Nerimanlar'da çok kötü şeyler oldu. Şinasi çekti gitti. Telefonu da kapalı. Nerede çok merak ediyoruz.
Ya ben biliyordum zaten böyle olacağını. Ben boşu boşuna mı gelmiyorum bu gece dedim. Tamam çıktım ben. Yenilen Şinasi güreşe doymazmış. Geçmiş olsun.
Sakın başlama.
Yok ya başlamayacağım. Susmaya geldim zaten ben. Vallahi bak konuşmayacağım. Şinasi hava ne güzel değil mi? Böyle ağaçlar, böcekler falan fıstık. Oğlum sen yediğin tokatlara doymadın mı daha ya? Neriman'ın sırtına vurduğu bıçak darbelerinden hiç yara almadın mı? Yetmedi mi Şinasi?
Cihan.
Şinasi. Ağzınla kuş tutsan Neriman'ın gözünde bir hiçsin sen, anladın mı? Hiç. Paran yok oğlum, paran.
Çalışıyorum.
He, aferin ya. Çalışıyorsun. Üç beste satmakla Macit Arcıoğlu olunmuyor canım benim. Hem ne kazanıyorsun ya? Sen kazandığını yemeği bile bilmiyorsun be. İstesen de Macit Arcıoğlu olamazsın. Sana bu mahalleden çıkış yok. Kaç beste sattın? He? Para kazandın da ne oldu? Oturduğun ev aynı, yediğin aynı, giydiğin aynı, içtiğin aynı be. Neriman kendine böyle bir dünya istemiyor Şinasi. Sen aynı kaldın ama Neriman değişti.
Yeter.
Neriman'ın gözü açıldı oğlum. Macit Arcıoğlu'nun arabasına bindi. Yanına oturdu. Elini tuttu.
Neriman senle Macit'in arasındaki farkı fark etti. Zehra teyzem haklı ya. Vallahi bak ha. Oğlum bu kızdan sana yar olmaz. Anla bunu, anla.
Bana bak. Anneme söylediklerimin aynını sana da söyleyeceğim. Sonra da bu konuyu kapatacağım.
Sakin.
Benim Neriman'ı almadan ölmeye bile niyetim yok.
Ölmeyeceğim ama illa sürüneceğim diyorsun, öyle mi?
Pelin intihara kalkışmasaydı bu gece Neriman'la benim nişan gecem olacaktı.
Ne intihar be?
Arcıoğlu Pelin'i terk edince Pelin de intihara kalkışmış. Ciddi miymiş neymiş durumu? Tabii Arcıoğlu'nun umurunda değil. Annesi de hesap sorup evi basacak zamanı buldu. Yoksa Neriman bana bu akşam evet diyecekti.
Vay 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 vay. Bak şu Arcıoğlu'na ya. Kız intihar etmiş, o hala Neriman'ın peşinde. Şinasi, önceleri zengin züppe hevesleri dedik ama Neriman'ı seven tek sen değilsin. Macit Arcıoğlu da Neriman'a aşık. Bence hafife alma. Hani.